Işıl ışıl bir günden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Bahçeme geldim. Şöyle mis gibi çok güzel bir hava var bugün gerçekten. Her şey ayrı bir güzel, ışıl ışıl. Gökyüzü, tabii yükseklerde kar var arkadaşlar. Görüyor musunuz dağları? Şöyle yakınlaştırayım size. Dağların tepelerinde kar var. Gördüğünüz gibi. Tabii güneş olsa da oranın soğuğu bizi de etkiliyor. Şöyle arkadaşlar, ne yapmaya geldim? Bahçeye. Tabii ki de şöyle buradaki görmüş olduğunuz güzelliği almaya geldim. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Gelincik. Ne bulduysam alacağım. Şöyle az da olsa kendime ot kavurmak istiyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Uf. Burada da var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yanıma da küçük bir leğen getirdim. Çok bulamam diye düşündüm. Bakalım. Nasip. Nasibimizde ne varsa onu alacağız. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hafta sonunuz nasıl geçiyor bakalım. İnşallah hepinizin günleri, saatleri, dakikaları hep güzel geçiyordur. Güzel geçsin. Şunu almayacağım. O çünkü daha çok küçük. Tabii ki de seni alacağım. Şöyle. Bakın. Burada var. Almayacağım. Ama bunu alacağım. Küçük olanları almıyorum. Bir dahaki sefere. Heh. Bakın. Buralara da tohum atmıştım. Bir bakayım hele. Buralarda ne görebilirim?
Bunlar daha çıkmamışlar. Çıkmışlar da. Şöyle arkadaşlar. Hepsi çıkmamış. Ara ara çıkanlar var. Bu da buraya saklanmış. Buraları bayağı bir atmıştım. Çıkmışlar ama yani o kadar büyük değiller. Haliyle yeni yeni çıkıyor bunlar da. Şöyle bak. Bunlar gelincik otu arkadaşlar. Bu videom ot seven arkadaşlarıma gelsin. Ay lahanadan dolayı keserken çekemedim. İşte bunlar da yine benim bahçemden. Sağda solda gördüğüm gelincikleri tohumlarını aldım. Kendi bahçeme serpiştirdim. Dedim çıksın kendi bahçemde, başka yerlere gidip arayacağıma. Dedim kendi bahçemden toplarım. Onlar da çıkmışlar. Çok güzel. Daha yeni yeni başladılar. <clears throat> Bakalım çoban çantası bulabilecek miyim? Şöyle dikkatli gene bakıyorum. Çoban çantası buldum. İşte burada. Nasıl güzel, nasıl güzel. Of. Kocaman olmuş maşallah. Şöyle alayım. Buradakiler daha küçük. Şurada da var. Görüyor musunuz? Kocaman olmuş. Çoban çantası. Kötü kesip de yapraklarını dağıtacağım diye korktum bir an. Ay çok lezzetli oluyor bu ot. Çok seviyorum bu otu. Evet, burada da bir gelincik var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çoğalıyor.
Şurada da bir sütlü otumuz var. Onu da alacağım. Şurayı çamurlu gene biraz kötü oldu ama. Heh. Tamamdır. Neyse. Bunları temizleyeceğim zaten. Şöyle kart dallarını koymayayım ki leğenim dolmasın. Şunlara bakın, bakın tazecik. Aralarında kat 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 çok güzel. Şöyle arasında kocaman da bir sülük. Artık benim. Aa, bakın. Şurada şeyi kalmış. Filizi. Onu bırakmamam lazım. Bakın nasıl tazecik. Alalım bunu da. Aha. Ebe gümeci buldum. <laughs> Ay çok güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim bereketli bahçem. Ay ben bunu hiç fark etmemiştim. Şimdi hatırladım. Ben bunu domateslerin köklerini temizliyordum burada. O zaman bu küçücüktü. Hop leğenimize koyalım. <laughs> O zaman küçücüktü. Hatta göstermiştim. Dedim ki büyüsün biraz. Burada da bir sütlü otumuz var. Yeni büyümüş. Dedim ki büyüsün biraz dedim. O zaman alırım. Büyümüş. Çok da güzel olmuş. Başka var mı acaba? Hiç de var gibi durmuyor. Şurada bir gelinciğim vardı. Ispanak topladığım gün görmüştüm. Evet. Çok güzel. Bunu da koyduk leğenimize. Ispanağın içinde var mı acaba yenen otlardan? Arama taramaya devam. Evet. Of. Ay kameramı hiç kapatmıyorum şu anda. Kameram hep açık arkadaşlar. Çünkü sürekli buluyorum. O yüzden kapatmama da gerek kalmıyor. Şöyle atalım leğenimizi. Şurada da var. Nasıl güzel büyümüş. Çiçek bile vermeye başlamış. Ay bu soğukta. Kartlamaya mı başladın sen yahu?
Şöyle koyalım leğenimize. Evet. Bir çoban çantası daha. Galiba bu leğen yetmeyecek. Ama dedim hani kendi bahçemin etrafında ararım. Kendi bahçemde dedim ne kadar bulabileceğim. Küçük leğeni alayım. Çünkü arkadaşlar bazı şeyleri gördüm, otları. Hani buraya sürekli geliyorum ya bahçeye. Dedim görüyorum kartlayacak. Kartlamadan dedim gidip, gidip alayım. Ama bu kadar çıkacağını tahmin etmedim. Soğanlarım da oluyor çok şükür. Seyrek oluyor ama bilmiyorum arkadan çıkar mı? Çünkü toprağa gerçekten çok gömmüştüm ben. Yani buralar hep doluydu. Niye çıkmıyor? Nerede o soğanlar mesela? Ha, bakın çürümüş. Görüyor musunuz? Çürümüş. Verir miydi acaba? Yok. Göbeği çok çürümüş. Neyse. Olana bereket. Rabbim olanı yemeyi nasip etsin. Ne yapalım? O kadar olacakmış demek ki. <clears throat> Arada çürüyenler olacaktı zaten. <clears throat> Ay boğazım kurudu. <clears throat> Şuradan da alalım. Ağzım açık. Nefes aldım, hava aldım. Boğazımı kuruttum. Ay. Aslında ufacık küçük bir şişe bulundursam yanımda. Çünkü arkadaşlar tiroid sorunum olduğu için boğazım falan çabuk gıcıklanıyor, kuruyor. O yüzden evet. Bunları görünce mutlu oluyorum. Alalım bakalım. Of. Güzellik. Kuş otu da geldi. Kuş otu. Kuş otu. Neyse şunlar bakın. Biz bunlara yavşı diyoruz. Şöyle. Onlar çoğalsın da onlardan lahana yemeği gibi lahana yemeği yaparım. Şöyle arkadaşlar. Ama gerçi ben burayı çapalayacağım. Burayı çapalamam lazım sarımsaklar için. Bunu da aldık. Daha var mı? Bakın nasıl şey vermiş tohum. Aa, bu mevsimde. Olur olacak iş değil yani. Yani baharın sonlarında vermesi gerekmiyor mu? Her şey değişti. Gerçekten arkadaşlar. Şöyle şurada da var. Biraz ondan, biraz bundan. Şöyle.
Eve de diyorum şey götürmeyeyim hani böyle çöplü çöplü. Şöyle. Görüyor musunuz? Onu da alalım. Şimdi tarlaya geldikçe gözüm görüyor. Bakın kartlamaya başlamışlar. Tohuma geçmişler. Hadi gel de alma. Bakın. Göbeğinde çiçek var. Eşim işe gitti. Çocuklar evde. Eşim hafta sonu mesaisine gitti. Bir hafta, ay pardon, bir gün evde kalacak. Pazar günü bir gün tatil yapacak. Böyle arada bir hafta sonu mesailerine gidiyor. Şöyle arkadaşlar burada bayağı bir varmış. Görüyor musunuz? Bunun bayağı bir köküyle aldım. Bu kadar beklemiyordum ben çoban çantası. Şuraya bakın. Maşallah. Bıçağın ucuna bir şey geldi, alamadım. Taş mı geldi? Ne olduysa. <clears throat> Evet. Şöyle ahırın kenarı da yeşillenmiş. Dedim ona da bir bakayım. Bir bakalım hele orada ne var ne yok. Yeşillenmiş ama pek de kayda değer bir şey görünmüyor. Benlik bir şey yok burada. Evet. Daha benim otlar çıkmamış. Burada şey var. Yenecek otlar çıkıyor da. O yüzden geldim baktım.
Marullarım da nasıl güzel parlıyor güneşte. Vallahi ışıl ışıl görünüyor. Sanki ışık yakmışsın. Maşallah. Bezelyelere bakın arkadaşlar. Nasıl güzel çıkmış. Maşallah çok güzel büyümüşler. Bezelyeler kendilerini göstermiş bayağı. Böyle buralarda da buldum arkadaşlar. Gelincik. Şunlar çok var ama sadece şunu alacağım. Diğerleri bayağı bir küçük. Bakın çoban çantalarına. Daha çok küçükler. Yeni yeni büyüyorlar. Onları da inşallah beraber toplarız. Onlar da yeni yeni büyüyorlar. Buralarda da olduğunu zannetmiyorum ama yine de bir bakayım. Belki vardır. Yok, burada yok. İyi ki gelmişim. Gelincik varmış. Bayağı doldu leğenim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar geze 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 tarlanın aşağısına kadar geldim. Ama aşağılarda pek bir şey yokmuş. Boşu boşuna geldim. Ama şu karşıki manzaraya bayıldım. Çok güzel. Tepelerde kar. Bembeyaz.
Gölgemle size el sallıyorum arkadaşlar. Otlarım da burada. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar tohumu dökülen baklalarım nasıl güzel olmuş. Buralara dökülmüştü. Ben fındığa gittim. Fındığa gidince de unuttum baklalarımı. Buralarda hep mısırdı. Meydanda olsaydı aklıma gelirdi de mısırdı. Öyle kaldı. Onlar da dökülmüşler oraya. Bir güzel çıkmışlar. Sonradan ektiklerime bakın. Onlar da çıkıyorlar gördüğünüz gibi. Baklaların yeşil yerinden salata yap güzel oluyor diyen arkadaşım olmuş. Evet, salatalarıma katıyorum arkadaşım. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Ayrı bir aroması var. Marul, ıspanak, maydanoz, hanım eli diyecektim. Gelincik, ondan sonra bakla yaprağı, daha birkaç yeşillik mesela orman teresi. Bunların hepsini karıştırıp ortaya böyle güzel bir, içine de havuç rendeliyorum. Bol limon. Gerçekten çok güzel bir salata yapıyorum şöyle koca bir leğen. Ama şu an bunları haşlayıp kavurmak istiyorum. Canım öyle istiyor şu an. Bir gün de böyle yine ot toplarız. Hem orman tereleri de büyümüş olur. O arada yine baklalardan salata yaparız. İnşallah. Şöyle güzel tatlış bahçem. Çok güzel. Tatlış bahçemle size veda edeyim arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Şöyle sizinle bir ot turuna çıktım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Abone olmak da ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.